Assalamu alaikum merhaba. Şovat İngilizce. Kasma kendi in yunak burnu atpirdik. Taze fasunda aramayı Bu sefer aramayı de arkalar açıladı ve şu kuyruk adı Edin Azir alaban balonadı. görme. turuması, turumalar aynaladı. Arkası sifir var. Birler ham açılmadı. Uzun bir zaman kopuk burada. Nasozla. Yine sekret var. Şikap orta polka, ekşi tüşülke var. Kırpsan var. Dünükler kınıklığa da uçuyor nara. Nargı yedim onu yedim